Değil mi? Aha! Bu ne?
Çupra yakaladım.
Çupra mı cidden?
Çok güzel bir çupra yakaladım Mete. Boyutuna bakın. Mete yakaladı bunu.
Uyu.
Bir baktım Mete denize doğru gidiyor.
Buyu.
Evet arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mete ile beraber benim yeğenimle 8 yaşında onunla beraber çıktık. Biraz tur atacağız. Kısa bir av yapacağız, deneyeceğiz. Göstereceğim bakalım, onun şansına birkaç bir şey de alabilirsek güzel olur. O da burada. Arkada. Arkada duruyor şu an Mete. Hatta açayım. Evet Mete. Mete de arkada burada. Ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim.
<laughs> Hazır mıyız?
Evet.
Tamam, giyindik, kuşandık. Giyindik, kuşandık. Hazırız arkadaşlar. Birkaç kısa bir deneme yapacağız. Tur atıyoruz. Keyfin yerinde mi arkada?
Evet.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Korktuğun kadar bir şey yokmuş değil mi?
Evet.
Ben sana dedim. Öyle patır kütür hızlı şap şup giden bir şey değil ki bu.
Emre abi, atlayayım mı?
Hı. Ne?
Atlayayım mı?
Ya hayır, atlamak yok.
Altında şortum olsaydı atlardım. Emre abi kano geri geri geliyor mu?
Geliyor.
Nasıl?
Geri geri de gidiyor. Sezon.
Emre abi geldik yere.
Aynen, az kaldı. Burada güzel bir yemlik sürü var. Altında da balık var. Deneyelim bakalım.
Şu siyah olan biziz değil mi? Siyah ok işareti.
Şu inen bizdik. Şimdi bak, sen oradan oltayı nasıl tutabilirsin? Balık gelirse sana vermem lazım. Al bakayım şimdi.
Neyi?
Nasıl oltayı tutacaksın sen? Böyle mi tutacaksın?
Hı hı.
Tut bakayım. Şuradan. Şu elini ver, sağ elini. Bunu koltuk altına sok. Sağ elini bunun altına al. Sol elini çevireceksin.
Tamam.
Şimdi indir aşağı.
Hangi tarafaydı?
Bak buradan indiriyorsun aşağıya.
Ha.
Tamam. Şimdi çevir bunu. Yavaş çeviriyoruz. Heh. Gayet yavaş. Aynı hızda yavaş çeviriyoruz. Çevirsem ben istediğimiz yere götüreceğim, tamam mı? Yavaş yavaş topla.
Hı hı.
Tamam, şimdi indir. Nasıl indiriyor?
Böyle. Buna basınca değil mi?
Aynen, ona bas. Heh, aferin. Şimdi saatte iniyor bak. Buradan da metresi yazıyor bak.
Hı hı.
33 metre. 34, 35, 36 metre, 37.
Hı hı.
Tamam, indi. Sarmaya başla. Aynı hızda. Aynı hızda sarıyoruz. Tamam mı Mete? Bunda önemli olan sabit hızda yavaş bak. Demin iyi balık gelmiş. Sana vereceğim yine. Sen şanslısın. Tut. Düzgünce tut. Tamam, sar. Kaldır oltayı gerekirse. Ayağını değirme. Tamam. Biraz daha hızlı sar. Tamam. Tamam. Aldın. Dur. Dur Mete.
Al.
Yakaladın. Aferin lan. Aferin lan. Nasıl yakaladın oğlum? Ha? Nasıl yakaladın oğlum lan?
Ne?
Bilmiyorum. Sana çektireyim mi?
Yok.
Nasıl yakaladın lan Mete? Nasıl bastı?
<laughs> Oltayı çekiyordu.
Ha?
Ne balığı?
Bilmiyorum ki. Güzel bir balık ama. Birisi telefonumdan arıyor. Arkadaşlar Mete çok güzel balık yakaladı. Vallahi billahi. Nasıl bastı?
<laughs>
Oo. Biraz kalamayı sıksak mı? Mete nasıl bastı lan? Gel bak şimdi. Vallahi. Oğlum ne balığı yakaladın lan?
Palamutsa.
Bence çupra yakaladım, biliyor musun? Arkadaşlar efsane çok güzel bir çupra geliyor ama çupraysa da bu. Çupra değilse de sinerit olabilir. Eğer sineritse bomba olur.
Bırakacak mücadeleyi değil mi? Aha! Bu ne?
Çupra yakaladım.
Çupra mı cidden?
Çok güzel bir çupra yakaladım Mete.
Cidden mi çupra bu?
Evet. Uf.
Oo.
Allah Allah, yakaladığın çupranın boyuna bak Mete.
<laughs>
He? Oğlum nasıl yaptın lan bunu?
Mükemmel.
He?
Emre abi sen de mi balık yemiyordun tuttuktan?
Şuna bak. Yok ben yiyorum. Sen balık yemiyor musun?
Sen tuttuktan sonra mı yemeye başladın?
Şimdi bir dakika. Ama şimdi sen ama tuttuğun balığı yemeyecek misin şimdi?
Bir denerim.
He?
Denerim.
Deneyeceksin ama şimdi bak o kadar balık tuttun ya.
Çupra olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum, tanıyorum balıkları.
Zehirli çupranın...
Çak. Evet, kamera açık mıydı? İnşallah açıkmıştır Mete. Oo, kamera da açıkmış. Çektik hepsini. <laughs> Vallahi.
Peki çupranın şeyi olursa tekrarcısı,
Neyi olursa?
çupranın sahtesi.
Çupranın sahtesi.
Normal balık çupraya benzer ama zehirli.
Ha yok, bu çupra ya. Bunu biliyoruz, bunu elleyebiliriz yani. Bu zehirli bir balık değil. Nasıl bastı ilk?
<laughs> İlk önce beni çekiyordu bildi.
Ya onu fark ettim, ben aldım zaten.
<laughs> Ben böyleyim.
Ha? <laughs> Hiç de bir şey söylemiyor.
Ben böyleydim. <laughs> Ucunda bir şey çekiyordu yumuşakça.
He?
Ondan sonra çekmeye başladı.
İnsan hiç tepki de vermiyor. Bana dese.
Sakin olacağım.
He?
Balık tutarken işte.
Heyecanımızı yaşayacağız. Sakin olacağız ama heyecan her zaman.
Bağırmadan heyecanlı olacağız ama.
Yo, bağırabilirsin.
Ama balıklar kaçar.
Yok, biz derinde avlanıyoruz ya Meteciğim.
Hı hı.
O yüzden burada balıklar kolay kolay kaçmaz. Ama
Şapkamı çıkarayım. Yusuf abim yer mi bunu?
yerler bence. Senin yakaladığın balığı yemeyecekler mi ya?
<laughs>
Ben yakalamadım biliyorsun değil mi?
Evet.
Ben olta sendeyken geldi, senin balığın bu.
Olta bendeyken geldi. Ama baya güzel.
Senin nasibin yani.
Bir fotoğraf çekilir.
Tabii canım, seni çekeceğim zaten fotoğrafını. Şuna bak.
Oo.
Nasıl?
Şurasından yaralanmış.
Yaralanmış tane taşa mı sürttü acaba? Evet arkadaşlar, şu balığın büyüklüğüne, boyutuna bakın. Mete yakaladı bunu.
Uyu.
Bir baktım Mete denize doğru gidiyor.
Buyu.
<laughs> Artık Mete balık yemiyordu. Bu balıktan tadına bakacak yani. Öyle kendi tuttuğun balığı da yemezsen nasıl olacak?
İşi tamamlaman lazım değil mi?
Emre abi.
Heh.
Biz pazarda tezgah açalım, satalım balık.
Satalım diyor balığı. Mete hemen ticarete anında, ticari zekası zaten yüksek. Hemen işleri şeye yorar. Evet, takımımız da bu arkadaşlar. Göstereyim. Turuncu kafa var. El yapımı benim yaptığım skirt var. Altında da Eco Gear kokulu silikon var. Şöyle. Mete de mükemmel nasibini aldı. 1,5 kiloya yakın bir çupradır o.
Düşürüyorum bir de refleksim arttı düşünce. Olta.
Aferin, hemen kapatıyorum. Sarmaya başlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Kaç metre sardın? Tamam, indir. Bak o şeye bak. Kaç sardığına. Şapkayı takmıyor mu? Hı? Evet arkadaşlar, avımız burada sona eriyor. Bir akşam suyu yaptık. Güzel boy bir çupra yakaladı Mete. Şöyle herkese izlediği için teşekkür ediyoruz. Evet Mete, ne diyorsun?
Baya güzel yakalamışım.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ve videoyu like atmayı unutmayın.
Evet, teşekkür ederiz. Herkese rast gelsin değil mi bir de?
Evet.
Sen de bundan sonra zehri aldığına göre bundan sonra Mete de bizden. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.